Arkadaşlar merhaba. Bugün 12 Ocak 2025 Pazar ve İngiltere'de Lingfield Park'tayız. Lingfield Park'ta birinci koşu 15.12'de başlıyor. 7 presenik ayağı. Hepsi sentetik kum. Şartlı bir mücadele. 4 büyük yaşlı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Burada 3 tane atımız var. 7 plase bazında bakacağız. Tabii önceliğimiz 5 numaralı Dourado. Bu safkana rakip noktasında yine 3 numaralı Alice's Impact, Jordan Williams. Evet. Son olarak da 8 numaralı Real Power, Rice Clutterbuck. 5-3-8. 7'li plase 5-3-8 diyoruz arkadaşlar 7'li plase. Geçelim altılı ganyana. İkinci koşu 15.42'de şartlı 4 yukarı İngilizler 1400 metreye çıkacaklar. Evet, burada 8 numaralı Porfin'e başlayalım. Zor bir ayak. 8 numaralı Porfin, Grace McKenty, Apprenti. Zannedersem 3 kilo bir indirim var bu safkanın siklet olarak. 3 numaralı Have Go Bew, Jack Days. Evet, Brazen Beau yavrusu Avustralya. İlginç bir orijin var arkadaşlar. 7 numaralı Neptune Legend, Jack Doherty. Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Son koşusunu kazanan bir Star of Atlantis var. Şimdi şu 8, 3 ve 7'nin altına bir çizgiyi çekelim. Hani küçük kuponlarda. 1, 2 ve 4 numaralı safkanları da arkadaşlar geniş kuponlarda yani bir şekilde düşünün. Yani yazın demiyorum ama 8, 3, 7 mutlaka yazalım. <clears throat> 1 numaralı Star of Atlantis, 2 numaralı Aspire to Glory ve 4 numaralı Irrelevant Pat Bradley ile bunların da bu atlarında burada gelirleri var. Yalnız 8, 3, 7 mutlaka yazalım kuponlarda. Üçüncü koşu 16-12'de altının ikinci ayağı. Burada şartlı 4 yukarı İngilizler 1400 metre sentetiğe çıkacaklar. Arkadaşlar gözümüzü kapatacağız. Yani burada 1368 gün falan tamam çok iyi orijin de bilemiyorum. Burada biz 4'ü banko atıyoruz. Yani sizi bilmem ne düşünürsünüz. Evet, birin geliri var mı derseniz var. Çok büyük bir fark var arada yani. Bu grubun çok üstüne bu safkan. Çalışmalarını bilmiyorum. Bilmiyoruz. Kimsenin de bildiğini de zannetmiyorum bunların çalışmalarını. Yani İngiltere'de böyle bir magazin, bir dergi de yok. Yani bir şey yok, nasıl diyeyim size. Böyle bir kanal yok. Biz bulamadık yani öyle bir şey. Yani bunlar kendileri çalıştırıyorlar zaten bunları. Gizli. Yani Türkiye'deki gibi böyle hayda işte 400'ü bilmem 29'da 600 bilmem ne de öyle bir şey yok.
Burada 4 numaralı Grove Baby, David Probert gibi Kingman yavrusu. Bu da kötü bir orijin değil yani. Aslanlar gibi burada Groovy Baby zamanı ve yeri gelmiş. 4 banko arkadaşlar, uzatmayalım. Dördüncü koşu handikap 4 yukarı İngilizler 1000 metreye çıkacaklar. Burada yine çok iyi koşacağına inandığımız bir numara var. Bir numara küçük kuponlarda alternatif banko arkadaşlar. Net olarak Jack Doughty iyi bir jokey, yani bir şekilde iyi atlara da biniyor. Hakkını verebilirse kazandırabilir. 5 numara Region Mission Luke Morris'le, 2 numaralı Gogo Yuvari. Bu da George Wood'la arkadaşlar. Yani varsa atınız eklersiniz, yoksa burada baktığınız zaman hepsinin geliri var. Bir alternatif banko 5 ve 2 diyelim şimdilik biz. Beşinci koşu şartlı 4 yukarı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Evet, 12 tane safkan var burada. Baktığımız zaman ilk atımız 7 numaralı Fantasy Navigator Hector Crouch. Bu safkanın rakip noktasında 3 numaralı Apple a Day. Apple a Day. Dandyman yavrusu. Safkan. İkiler biraz zorlansalar da yani performansı çok düşük ama burada David Probert gibi usta bir jokey biniyor buna. Lil Kian 10 numara. Biz 10 numarayı baz aldık burada. İki tane daha at var. 8 numaralı Fast Flow, Crying O'Neill ve Shodozi, adını bile okuyamadığımız Shidozi, Connor Planas. 7, 3, 10, 8 ve 5. Yalnız 7, 3 bunlar tabii bir tık daha ön planda, 7 ve 3. Altıncı koşu tabela ayağındayız. Handikap 4 yukarı İngilizler 1600 metreye çıkacaklar. Evet, burada arkadaşlar bir alternatif bankomuz var. Yani tabii AGF oranını çok merak ediyorum. Bir numaralı Rock Rock. David Probert gibi usta bir jokey binmiş bu safkana. War Front yavrusu arkadaşlar. Bu safkanın normalde iki tane rakibi var. 2 numaralı Kitaro Kiç, Nathan Cullen ve 3 numaralı Rabinal. Başka da bir rakip olduğunu düşünmüyoruz burada. Büyük sürpriz olur gerçekten başka bir rakip gelirse. Bir Ulysses yavrusu Marikanis var. Belki son koşusunu kazanmış. Tekrar eder mi etmez mi ama bu grup çok sert gelecektir ona. Zoo Star yavrusu var. Takeover Target GF Egan binmiş. Biz yine de bir alternatif banko 2 500, muhtemelen bir gelecek zaten.
Çok siklet farkları da yok. 61,5 kilo. Diğerleri 60 kilo. 58, 57,5. Arada böyle uçurum yok. Evet, geçelim şimdi 7. koşuya. Handikap 4 yukarı İngilizler 2600 metreye çıkacaklar. Ağır siklet safkanların bir araya geldiği bir koşu. Eğer <clears throat> şu 3 numara gerçekten 455 gün arası olmasaydı bunu direkt banko yapardık. York Sea. 3 numara York Sea ilk atımız burada. Bu safkana rakip noktasında Richard Kingscote'un hemen aşağıda 4 numaralı Boxed 2 İfraj yavrusu. Arkadaşlar bugün küçük kuponlarda burası için bize yeterli gözüküyor. Yalnız 7 ve 1 numaralı safkanların da burada gelirleri var. 7 numaralı Thursday, Jack Mitchell ve 1 numaralı Tortured Soul. Bu da 64 kilo. Yani bakarsınız kaldırabilir mi, kaldıramaz mı? Bazen kaldırıyor bu sikleti. Zaten büyük siklet farklı. Yani diğer atların da kaldırıyor olması lazım bu sikletleri. Bir tek bu yalnız değil. Yani bunlar 55 kilo, 53 kilo falan değil. Bunlar bildiğiniz 63,5 kilo, 63,5 kilo. Yani burada bu safkanların da bu sikletleri kaldırıyor olması lazım. Eşit şanslar yani. Öyle çok büyük bir arada fark yok. O yüzden bir numaranın da geliri var. 3 ve 4 ön planda, 7 ve 1 arka planda. Evet, bugün Şahin arkadaşlar yayında Sam Houston Race Park var burada. Evet, bu Gulfstream Park'la beraber Premium Star üyelerimize yönelik yayınlar bunlar. İzmir'de öyle. Adana ve Lingfield, Şahin, bunları açık yayınımız olarak izleyebilirsiniz zaten diyoruz. Evet, Lingfield ile ilgili videomuzun sonuna geldik. Herkese bol şans, iyi hafta sonları, iyi pazarlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.